Lapkaf kanalı Roblox'ta Top, e, Tower of Hell Bad, e, Bad Rising Lava oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hazırsak başlıyor muyuz arkadaşlar? Adam iyiymiş bu arada. Neyse. Dur dur ilkten. Dur böyle ölelim, başlayamadım. Çıkamadım. Bu üç obiyi de oynayacağız. Birinci obi bu. Sonra Madness'a ve Angel'ı sırayla gideriz arkadaşlar. Videonun sonunda gizli bir odaya gideceğiz arkadaşlar. Videoyu orada bitireceğiz. Evet. Tabii ki okuyoruz. İçimden okuyorum yani. Şöyle başla. Tamam, lav geldi arkadaşlar. Stres yapmaya hiç gerek yok şu an. Çok güzel oynuyoruz. Çok güzel oynuyoruz. Karakterleri, adamları kapatabiliyor muyuz ya? Dikkatimi dağılıyor. Bak zıplayamıyorum. Geliyor. Okey. Sıkıntı yok. Güzel abi. Kırmızı bölüme geldik. Buradan kayalım. Bazen kayarken uçuyorum buradan, çok sinir oluyorum. Buradan geçelim. Bak burası biraz sıkıntılı şimdi. Şu arkadan çok güzel. Hop. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Sarı kısma çok kalmadı. Zıpla. Buradan da tırman. Sarı kısma geldik sayılır. Ve sarı kısmındayız arkadaşlar. Güzel. Lav bayağı aşağıda şu an. Tower of Hell işte. Ama süre olmaması çok güzel. Süre olsaydı ben delirirdim. Bu oyunda. Zaten gene değişik bir Tower of Hell. O yüzden sinir. Al işte. Gördün mü? Lav geliyor oğlum, hızlı. Çık çık. Uç uç. Uç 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 uç. Oğlum. Gıcık mı? Çık oğlum, geliyor. Lav geliyor oğlum, yürü. Ya delireceğim ha. Aynı yerden uçup duruyoruz. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim, öbür obiye gideceğiz. Bak herkes eh eh nasıl ölüyor, meh meh. Ya yeni ses çok kötü ya. Meh ne oğlum ya.
Roblox Roblox'undan çıktı yani. Şu, şu sıralar. Bence. Meh nedir kardeşim? Telifi de ödeyiver yani. Bir sürü oyuncun var. Çoğunun da Robux'u var. Sana oradan para geliyor. Şu telifi de ödeyiver yani. Bak buradan aşağı uçacağız. I believe I can fly. Geliyorlar oğlum. Tam güzel, gene sarıya geldik. Hoş. Hop hop. Gene geldik baş belası yere arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Bak. Bir de artı bir ölüm diyor ya. Şimdi Madness'a gidiyoruz arkadaşlar. Madness. Madness zor bu arada. Şey var. Böyle üstünden zıplamalı şeyler vardı sanırım burada. Ya hele bir dur da ya. Oğlum. Ben Madness'a geçiyorum. Bu arada. Angel'mış pardon. Şuradan çıkalım. Tam buradan çıktıktan sonra şöyle yapınca çıkması lazım. Ben bu burayı çok seviyorum. Bu bölümü çok seviyorum. En kolayı burası bence. Hadi çık. Güzel yaklaşıyor şu an. Burada biraz yaklaşıyor ama sonra kaçıyor. Sıkıntı olmuyor yani. İstersen mountains, mountains. Bak burası çok az sıkıntılı. İyiyiz şu an. Güzel bir zıplayış. Yaşar'dan güzel bir atlayış. Oğlum daha merdivende mi öldün ya?
Güzel gidiyoruz. Evet, Yaşar'dan çok güzel bir atlayış. Yaşar'dan mükemmel. Şu Madness'a bir daha bir gidebilir miyiz? Bir daha deneyeceğim Madness'a. Güzeliz şu an, iyi gidiyoruz. Güzel geçtik orayı. Evet, burada düşmeyecektik işte. Hack'e geri döneceğim ben. Normal obiye. Bu güzel bu. Kıvamında. İstersen mountains, mountains. Gidin din oynarız, oynarız. Şu adama da arkadaşlık isteği atmak lazım. Umut kardeşim sıfır. Okey. Kalk kalk kalk. Geliyorlar. Coil mu var onda, bana mı öyle geldi? Tamam. Oğlum. Ee, ha. Gizli odamıza gidelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hey beter. Burada bir şey var. Su mu anlamadım. Yukarıda bir çocuk. Help. Ne yazıyor? Bunchot mu yazıyor? I is only looking for cheeseburger. Wow. Neyse arkadaşlar, bugün uzun da burada sonuna gelelim. Aktif kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın.